Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Cu'ilet kurratu ayni fissalah." Gözümün nuru namazda buyuruyor. İzâ hazebehu emrun salla. Bir musibet, bir bela geliyor Peygamber aleyhissalatu vesselama. Kalkıyor, namaza duruyor. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teselliyi namazda arıyor. Peki biz niçin bir acı var, bir musibet var? Neden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi, niçin ashab-ı kiram gibi namazdan zevk alamıyoruz? Kardeşlerim, bir sofraya oturdunuz, sofrada pislikler varsa mideniz orada yemek yemeyi kabul eder mi? Susadınız, bir oluk var, su akıyor. Ama biliyorsunuz ki aynı zamanda o oluktan necaset de akıyor. Mideniz kabul eder mi? İçer misiniz? Kur'an'ın sahibi bize temizlenmeyi anlatıyor. Ya beni Adem'e huzu zinetekum. Her namaza gelirken üzerinize zinetinizi alın. Onun bir anlamı da namaza gelirken ya beni Adem, ey Adem oğlu, zineti alın, elbiseyi alın, kıyafeti alın. Aynı zamanda lisanınızda bir zinet, gözünüzde bir zinet, kulağınızda bir zinet olsun. Lisanda yalan olmasın, gıybet olmasın. Gözün sosyal medyada fuhşiyata, harama, şuna buna baktıktan sonra o halde tövbe etmeden, istiğfar etmeden bir daha bakmamaya dair sana söz veriyorum ya Rabbi. O aşufteleri bu kulak bir daha dinlemeyecek ya Rabbi. Kulağımızın günahına dair eğer elimiz bir namahrem kadına değdiyse, o halde Allah'ın huzuruna çıkmak demek, sofrada mideyi bulandıran bir şey var. O halde oturuyorsun, yemekten zevk alamazsın, miden kabul etmez. Kur'an'ın sahibi, o okuduğum ayetin bir anlamı da temizlen Ademoğlu, o halde huzuruma gel ki namazdan zevk alasın.